Evet saygıdeğer arkadaşlarım. Bugün 21 Nisan 2015 günlerden salı. Yani bu yaşımıza geldik. Nisan'ın 21'inde kar yağdığını ilk kez görüyoruz. Canlı canlı. Bak ya. Şu kara bak ya. Kıymetli arkadaşlarım, dediğim gibi bugün 21 Nisan 2015 Salı günü. Saatimiz 19.30. Evet, Mustafa abim ahırın kapısını kapatıyor. Mustafa abim, ne diyorsun, bu görüşlerini alayım, görüşlerini.
Bu ayda kar yağmıyor.
Abicim bugün 21 Nisan. Salı, saat 7.30 akşamın.
Mayıs'ın 20
Belki inanmayacak arkadaşlar.
Mayıs'ın 24'ünde yağdı. Mayıs'ın 24'ünde.
Ama biz hiç görmedik abi, sen görmüş olabilin.
Gördük gördük.
Bak bakayım bu tarafa şöyle. <laughs> Ya.
Çok güzel ya.
Hemen git montu giy abi.
Hemen.
Evet, kara kış tekrar kapıda efendim.
Hemen.
Mehmet Ali'nin malı dağda kaldı herhalde lan.
Yok, geldi, o da geldi.